Merhaba arkadaşlar, on dört Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumlarımı videolarım sağ üst taraftan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, silmedim veya kaldırmadım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Union Berlin ile Bochum karşı karşıya geliyor. Union Berlin otuz üç karşılaşmada on beş galibiyet, dokuz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. kırk yedi gol attı, kırk iki gol yedi, elli dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Freiburg'u dört birlik skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktım Union Berlin'in üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Bochum ise otuz üç karşılaşmada on iki galibiyet, altı beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. otuz altı gol attı, kırk dokuz gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Arminia Bielefeld'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Bochum son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Almanya Bundesliga'da saat on altı otuzda oynanacak olan Union Berlin Bochum karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on altı otuzda Bundesliga'da Bayer Leverkusen ile Freiburg karşı karşıya geliyor. Leverkusen otuz üç karşılaşmada on sekiz galibiyet, yedi beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yetmiş sekiz gol attı, kırk altı gol yedi, altmış bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hoffenheim'ı dört ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Bayer Leverkusen son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı.
Freiburg'un puan cetvelindeki durumuna baktığımızda otuz üç karşılaşmada on beş galibiyet, on beraber sekiz mağlubiyet aldı. elli yedi gol attı, kırk dört gol yedi, elli beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Union Berlin'e dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk üstte tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Bayer Leverkusen Freiburg karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Borussia Mönchengladbach'la Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Hoffenheim otuz üç karşılaşmanın on üç galibiyet, yedi beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. elli yedi gol attı, elli beş gol yedi, kırk altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bayer Leverkusen'e dört ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından Hoffenheim son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Mönchengladbach ise otuz üç karşılaşmada on bir galibiyet, dokuz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, altmış gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Eintracht Frankfurt'ta bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Mönchengladbach Hoffenheim karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on iki buçuk alt korner. İtalya Serie A'da saat yirmi bir kırk beşte Roma ile Venezia karşı karşıya geliyor. Roma otuz beş karşılaşmada on yedi galibiyet, sekiz beraberlik, on mağlubiyet aldı. elli beş gol attı, kırk gol yedi, elli dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bologna ile golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Roma son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Venezia ise otuz altı karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, yirmi üç mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, altmış sekiz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraber, bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bologna'yı dört üçlük skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesi iki buçuk gol altta tamamladı. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da oynanacak olan Roma Venezia karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Strasbourg Clermont'ta saat yirmi ikide karşılaşıyor Fransa Lig bird'da. Strasbourg'un puan cetvelindeki form durumuna baktığımızda otuz altı karşılaşmada on altı galibiyet, on iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. elli dokuz gol attı, otuz dokuz gol yedi, altmış puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brest'i bir sıfırlık skorla mağlup etti. Goller açısından Strasbourg'un son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı.
Clermont ise otuz altı karşılaşmada dokuz galibiyet, dokuz beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, altmış altı gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Montpellier'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller ise son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmi ikide Fransa Lig birde oynanacak olan Strasbourg-Clermont karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da iki üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özeti görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.